Sevgili dostlar, sizlerle birlikteyiz. Gerçi çarşamba günleri buluşacaktık ama gündem hızlanıyor. Hızlanınca da mecburen böyle aralara giriyoruz. Umarım e, burada söylediklerimiz işinize yarayacak söylemler olur. Bugün gazetelerinizde, e, daha doğrusu Hür Haber Gazetesi'nde benim yazdığım bir köşeyi manşet olarak okuyacaksınız. Köşemizin adı Müteahhit. Biliyorsunuz e, hafta içinde, geçen hafta içinde üç gün boyunca duyurular yaptık. O müteahhitle ilgili önerilerde bulunduk esasında o ufacık ufacık spotlardan, ama o anladığımız kadarıyla pek kale almamış, dikkatini çekememişiz. Ee, çekemediğimiz gibi de o yaptığı hatalardan geri döndürememişiz. Döndüremediğimiz için de bugün köşeden konuyla ilgili biraz daha açık e, sizleri bilgilendirdik. Şimdi herkesin aklında soru işareti kalacak. Tabii isim vermedik. Vermeme sebebimizi hemen bir açıklayayım. Ondan sonra konuya girelim. Efendim verdiğimiz zaman e, biliyorsunuz basın kanununda bir takım sıkıntılı işler oluyor. Çünkü hemen gidiyorlar bir yayın yasağı bu adet üzerine yapılıyor. Biz de istiyoruz ki bu tür haberlerimizin önü kesilmesin. Çünkü bu konuyla ilgili ileride yazacağımız konular var bu müteahhitle ilgili. O yüzden isim vermiyoruz ama okuyan herkes şunu çok net anlayacaktır. Kimi kastediyorum? Kimden bahsediyorum? O uyanık müteahhit kim? Bunda hiçbir sıkıntı yok. Okuyan herkes anlayacaktır. Ha, çok merak eden olursa cebimi hepiniz biliyorsunuz, cep telefonumu. Arar sorarsanız ismini de birebir olmak üzere söylerim. Efendim müteahhite dedik ki yapma. Akıllı ol. Üzme bu şehri dedik. Kimse bu müteahhitten şahsıyla ilgili hiçbir şey beklentisi yok. Hiçbir beklentisi yok. Efendim bu müteahhit çok uyanık.
Ama insanları aptal yerine koymasına da hepimiz çok sinirlendik. Elbette bu şehirden kazananlar, bu şehirden milyarder olanlar, bu şehirden trilyoner olanlar bu şehre ufak tefek katkı vermek zorunda. Şimdi Allah biliyor ya, benim olsa, o müteahhitin paraları benim olsa ben yani belki abartırım yarısını bu şehre harcarım diye ama yahu içinden de bir yüzde onunu harca bu şehre be kardeşim. Müteahhitin bir arsası var. Yazdım köşemde. Gider arsaya, bakar orada küçük ufak tefek bir işletme var. Efendim olmaz, döner belediyeye. Belediyeden yardım ister Seyfi Başkan'dan. Seyfi Başkan'ın hakikaten yüreği yufkadır. Bir de Seyfi Başkan'ın diğer bir özelliği, Seyfi Başkan halkçıdır. Yani kendi hemşerisini tutar. Biz öyle tanırız. Onu mağdur etmemek adına yardımcı olmayı kabul etmiş. Efendim bu yardım da tabii kötü maksatlı değil. Amaç o müteahhide bu yardımı yaparken o müteahhidin de bu şehre bir şeyler yapmasını sağlamak. Seyfi Başkan'ın başka bir amacı yok. yüz elli trilyonluk bir iş. Yani bana öyle söylüyorlar. Seyfi Başkan'a gider arkadaş bir ricada bulunur. Seyfi Başkan kırmaz. Kanuni gerekçeleri çerçevesinde kanuni yapılabilecek her şeyi yapar ve arkadaşa üç yüz seksen daire mi dört yüz daire mi çıkacak bir alanı teslim eder. Ama bir tek şey ister. Der ki bak benim burada otuza yakın futbolcu arkadaşım var. Bunlara İskenderun'un borcu var. Bakın belediyenin borcu demiyor. Çünkü belediyenin borcu demek zaten İskenderun'un borcu demek. İskenderun'un borcu var. Al kardeşim sana liste. Bak orada hepsinin ismi yazıyor. Hesap numarası yazıyor. Götür her birine onar bin T L yatır. Bu ne eder efendim? üç yüz bin T L. Peki sevgili uyanık müteahhit, sen orada bir daireyi üç yüze satmıyorsun yahu. altı yüzden beş yüzden aşağı dairen yok. Yani bir dairenin, bu üç yüz seksen dairede bir dairenin yarısını bu şehrin borcuna istinaden, futbolculara karşı olan borcuna istinaden vereceksin. Yok, olur mu öyle şey? Müteahhit uyanık. Başlar ağlamaya. Bunu hikaye gibi anlatıyorum, hoşuna gidiyor milletin. Ağlar ağlar dere tepe düz gider. Ta Ankara'ya ulaşır. Eski bakanlardan siz bilirsiniz kim olduğunu. Şimdi milletvekili kendileri. Gider ona ağıt yakar. Aman der ya, düştüm ocağına. Hayırdır der adamcağız. Der ki Seyfi Başkan benden avanta istedi. Hadi canım der ya, yapmaz Seyfi. Der ki üç yüz bin T L avanta istedi. Çıkar oradan gider diğer milletvekillerine. Hatay'ın. Belki de tüm Türkiye milletvekillerine gitmiştir. Hatay milletvekillerine de aynı hikayeyi anlatır. Seyfi benden avanta istedi.
Orası kesmez, döner gelir buraya. Valiye gider. Seyfi benden avanta istedi. Tabii bu şehir küçücük. Bu şehirde herkes birbirini bilir, duyar, görür. Kaşarınız yok. Seyfi Başkan'ın kulağına bu yalan kulağına geliverir. Başlar bu sefer de Seyfi Başkan gezmeye. Gider Ankara'ya. O hani Zat-ı Muhterem'in gezdiklerini gezer. Der ki kardeşim böyle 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 bizden yardım istedi, biz de yaptık. Kanunlar çerçevesinde. Ama bu arkadaş İskenderun Spor'la ilgili üç yüz bin T L'lik bir bağışı işte geldi size avanta istiyor olarak duyurdu. Milletvekillerine, eski bakanımıza. Yani belki de bu müteahhit ulaşabilse başbakana giderdi, cumhurbaşkanına kadar giderdi de Allah'tan eli kolu o kadar uzun değil. İşte Seyfi Başkan'ın sayesinde bakana ulaşabilen bir adamdan bahsediyorum. Onu da ileride anlatacağım size. Yoksa öyle bakan makan ağırlayacak, kebap yelleyecek. He, neyse. Vali Bey'e de anlatır konuyu. Tabii bu arkadaşlar, yani bu gerçeği öğrenen arkadaşlar da yuh olsun sana müteahhit derler. Ama iş işten geçti. Seyfi Başkan imzaladı. O müteahhit o dört yüze yakın daireyi yapacak. Koçlar gibi de yiyecek. Trilyonlarına trilyonlar katacak. Hiç lafımız yok. Allah daha çok versin. Birileri anlatıyor. Efendim, önceki belediyede, yani Sayın Civelek zamanında, Civelek Başkan zamanında son iki yıldır hiç iş yapamamış bu müteahhit. Vah vah vah, ne üzüldük biliyor musunuz? Hür Haber olarak üzüntüden karalar bağladık. Neden bu müteahhit amcamıza bu e, servetine servet katamadı iki yılda diye. Yusuf Başkan tebrik ediyorum. Akıllı adammış. Bu uyanık müteahhitin oyunlarına gelmemiş demek. O da iş yapmamış. Tabii şimdi bu müteahhitin hani kendini sağlam, öyle çok kabadayı zanneden müteahhitin bu bombası şehre düştü. Ben buradan tavsiye ediyorum. Bu müteahhitten yer almayın. Bu müteahhitten daire almayın, dükkan almayın. Niye almayın biliyor musunuz? Baltalamak için söylemiyorum. Bu müteahhitin bu sizin verdiğiniz paralarla olan zenginliğinden bu müteahhit bu şehre olan borcunu ödemiyor kardeşim.
Hiç kimsenin bu müteahhitten gel de Ahmet'e, Mehmet'e özel yardım ettiği bir beklentisi yok. Ha bu arada bu sayın müteahhit böyle hayır işleri de yapıyor işte. Ee, saymıyorum çok fazla da kabak gibi belli olmasın diye. O hayır işlerini de bir liraya mal edip on lira faturalıyor. Devlete vergisinden düşürüyor. Belki de kar bile ediyordur o hayır işinden. Çok hayırlı müteahhit bu. Ama bu millet bunu yemez artık bu saatten sonra. O yüzden aklını başına toplayacak o müteahhit ve bu memleket için üstüne düşen neyse onu yapacak. Köşemde de yazmıştım. Prensleri var. Onların öyle üç trilyon beş trilyon <laughs> görev zararları diyeyim o anlar. Bir kalemde ödedin. Hem de hiç olmadık yerlere. Bunu da bu şehre ödeyeceksin sayın müteahhit. Ödeyemeyebilirsin. Allah da yolunu açık etsin. Ama madem bu kadar kendine güveniyorsun, bak çık. Adana var, Antep var, Osmaniye var. Git bakalım oralara. İnşaat işi yap. Hadi bakalım oraya da git belediye başkanlarına şöyle bir kebap yerle. Seni yerlerler orada. Yemez onlar onu. Ama bizim işte Seyfi abinin bir boş anına denk gelmişsin. O işi kapmışsın. Ha belki üç yüz daire yapacaktın da üç yüz seksen dört yüz oldu. Hiçbir dairende gözümüz yok ama dediğim gibi bu şehre olan borcunu ödeyeceksin. Prenslerinin altına o son model araçları çekeceğine bu memleketin adına bir şeyler yapmanı istiyoruz. Fazla bir şey mi bu? Neyse bu müteahhitle ilgili ileride daha konuşuruz. Müteahhit deyince aklıma geldi. Biz bu müteahhitlerden kurtulamayacağız. Şimdi İskenderun Belediyesi'ne bir müteahhit dadanmış. Hep duyuyoruz. Ha bunu da yazacağız elbette. Bunu da yorumlayacağız. Efendim İskenderun Belediyesi'ni bu müteahhit tekrar revize ediyormuş. Revizeden kastım binadan bahsetmiyorum sevgili dostlar. Her yere nereye kim atanacaksa bu müteahhitten geçiyormuş. Çok Seyfi abinin adını kullanıyormuş bu müteahhit. Bu müteahhit kimin nereye müdür olacağına karar veriyormuş. Kimlere iş verileceğine karar veriyormuş. O müteahhiti de biliyoruz. Bıktık bu müteahhitlerden. Oluyor işte, çıkıyor müteahhit. Memlekette yüz elli iki yüz tane vardır müteahhit. Ama böyle üç beş tanesi sırnaşık, yapışkan müteahhit çıkıyor, yapılacak bir şey yok. Kardeşim İskenderun Belediyesi'nin yakasından düşün. O müteahhide de buradan söylüyoruz. Bu bir susar millet iki susar. Üçüncü de o müteahhitlik karnen seni kurtarmaz. Seyfi abiyle dost olmak ayrı bir şeydir. Bakın kırka yakın danışman var orada, yemin ediyorum. Ha şimdi bunu Seyfi abiye söylesek diyecek ki yok Adnan. Belki bir iki tane sayar. Ama kardeşim her önüne gelen danışman burada ya. İskenderun Belediyesi'nde normal çalışan mevzuata uygun işçi yok. Hepsi danışman.
Müsteşar, müşavir, daire başkanı, her şey var orada. Ne yapıyorsunuz siz be kardeşim? Daha adamcağız seçileli şurada üç beş gün oldu. Yıpratıyorsunuz Seyfi Başkanı. Bitiriyorsunuz Seyfi Başkanı. Bakın hiç duymadığımız şeyleri duyuyoruz. Silahlar çekiliyor. Memurlar dövülüyor. Bakın memur diyorum ki çok cılkı çıkmasın işin diye. Bir yerlerde birileri yakalanıyor, arabalarına kurşun yağdırılıyor. Hep çıkar kavgası bunlar. Gazetecilere sataşılıyor. Gazeteciler de gereğini yapıyor. Ellerine sağlık. Ama ayıp oluyor. Hakikaten bitiriyorsunuz İskenderun Belediyesi'ne. Orasını gene söylüyorum. Köy kahvesine çevirdiniz. Yapmayın. Başkana da sesleniyorum. Çok iyi niyetlisin başkan. Ama artık birazcık bir adım geri geç be başkanım. Bu nedir yani? Her koltuğun altına ajanda sıkıştıran eskiden gazeteci olurdu. Bir de fotoğraf makinesi. Şimdi her koltuğun altına ajandayı sıkıştıran belediye başkanının arkasında ben danışmanım diye geziyor. Fotoğrafları da var, veririz, yayınlarız, görürsünüz. Ayıp. Ayıp be kardeşim. Basın bürosu, uyuma kardeşim, basını bilgilendir. Daha bir ton şey söyleriz de ayıp olur şimdiden. Yıpratmayalım diye başkanı söylemiyoruz. Bakın beş Temmuz Festivali yapılamıyor. Bize gelen bilgi bu yönde. Ama ne hikmetse Ramazan etkinlikleri adı altında haftada bir iki tane konser yapılacakmış. İşte sahneler kuruluyor falan filan. Bu nasıl bir mantık ya? Ben bu şehirde on beş on altı yıldır yaşıyorum. İlk defa, bakın ilk defa beş Temmuz Festivali yapılmıyor. Bunu birileri çıkıp anlatacak bize. Neden yapılmıyor? Para yok diyecekler. Ben bunu da anlamıyorum. Bu kadar belediye kapandı. Bütün hepsinin geliri buraya geliyor. Tamam, Büyükşehir Belediyesi de elbette bu gelirin büyük bir kısmını alıyor olabilir. Ama ne yapıyorsunuz ya, hiç para yokmuş gibi. E bir yerlere dört yüz beş yüz milyar para ödendi. İskenderun Spor'a en az dört yüz milyara yakın para ödendi bu belediyeden. Seyfi Başkan'ın geldiği bu günden bugüne kadar. Demek ki para istenince bulunur. beş Temmuz Festivali'ni de yapın. Ayıp oluyor. beş Temmuz Festivali'ni yapmayıp da Ramazan Bayramı, Ramazan kutlaması, özür diliyorum, Ramazan kutlaması yapıyorsanız bunun altında bu millet bir art niyet aramaya başlarsa nasıl cevap vereceksiniz? Ben aramıyorum şahsım adına. Ha şimdi diyeceksiniz ki ya işte küçük bütçeli, efendime söyleyeyim işte Ankara destekli, şudur budur, bir ton hikaye uydurulacak. Olsun, siz de beş Temmuz Festivali'ni küçük bütçeli yapın. Bir sürü yerel sanatçımız var. Kimse sizden buraya e, Orhan Gencebay'ı, Sibel Can'ı, onu bunu istemiyor.
Geçen dönemde de bıkmıştık. Hep aynı adam geliyordu işte biliyorsunuz. Zülfü abi hiç inmedi bu sahneden. Yahu yerel sanatçılarınızla yapın. Yerel konsepte dönün. beş Temmuz Festivali zaten illa Sibel Can'ın, ne bileyim Orhan Gencebay'ın, şunun bunun çok ünlü sanatçıların katılmasını gerektiren bir şey değil. Yerelimize dönün kardeşim. Bir ton okuyup söyleyenimiz var. Onlar yapsınlar. Bu halk onlara da ilgi gösterir sevgili dostlar. Esasında daha çok şey var da yüreğim daralıyor bazen anlatırken. Bugün bu kadar. Nasıl çarşambaya gene bir şeyler söyleyeceğiz. Söz verdik size. Ama şunu iyi biliyorum ki eğer Seyfi Başkan'ın yakasını bırakırsa bir takım asalaklar, evet orası tıkır tıkır gider. Daha bakın projeleri konuşamıyoruz yahu. Seyfi Başkan'ın bir ton projesi vardı işte. Elimizde bir sürü evrak var. Diyor ki deniz altına akvaryum yapacağım, teleferik yapacağım, onu yapacağım, bunu ya. Hani hiç konuşamaz olduk. Bir tek kanalizasyon işte e, konusunda bir şeyler yapılıyordu. Onun dışında da hiçbir şey konuşamaz olduk sevgili dostlar. O yüzden Seyfi Başkan'ı rahat bırakacaklar. Bırakmıyorlarsa bıraktırmak için elimizden geleni yapacağız. Ben şahsım adına söylüyorum. Ben bu belediyeyi destekliyorum. Hükümetten alacağı desteğe de inanıyorum. Ama böyle giderse yemin ediyorum bir seneyi çıkaramayacak bu şekliyle bu belediye. Peki, bugünlük bu kadar. Çarşamba buluşuncaya dek hoşça kalın, doğru dürüst kalın, müteahhitlere de dikkat edin efendim. Görüşürüz.